Herkese selam. Bugün sizlere kırmızı rujla bir mezuniyet makyajı hazırlayacağım. Böyle daha boş gözler, daha sade gözlerle kırmızı ruju patlatacağız dudaklarda. Bir önceki mezuniyet makyajında da daha böyle koyu gözlerle boş dudaklar yapmıştım. O videonun da linkini aşağıdaki bilgi kutucuğuna ekleyeceğim. O videoya da bakabilirsiniz. Bir de o videoda sadece uygun fiyatlı ürünleri kullandım. Bu sefer daha yüksek fiyatlı ürünlerle bir makyaj hazırlayacağım. Sadece mezuniyette de değil, günlük olarak da ben çok sık kullanıyorum kırmızı ruju. Hiç problem değil. Ben makyajda çok rahat ediyorum sanırım insan içinde. O yüzden de bazılarınız için de günlük makyaj olacak biliyorum. Ben gibileriniz vardır aranızda. Şimdi hemen videoya geçelim. Toplayayım bence de daha rahat hareket edebiliriz. İlk önce cildimizi çok çok güzel bir şekilde hazırlamamız gerekiyor bence o geceye. O yüzden bir kağıt maske yapacağım yüzüme makyaja başlamadan önce. Victoria's Secret'ın yirmi dört K Glam isimli bu maskesini yapacağım. Ambalajı şu şekilde. Oo, en sevdiğim. Dışı da böyle foil gibi. Herhangi bir şey çıkartmamız gerekiyor mu? Bazen böyle maskeler iki kat oluyor ya, hani üstündekini çıkarıyorsunuz falan, öyle bir şeylerdir. Arkasına bakmadan iş yapıyorum. Ne yapıyormuşuz? Prep your skin. Wash and dry face completely. Unfold the mask and position on face as shown. Leave on for fifteen minutes. Remove mask but don't rinse. Massage excess products into skin. Okay. Ooh. Yalnız göz kısmı bana küçük geldi. Göz kısmı bayağı küçük geldi. Umarım gözüme akmaz bu içindeki sıvılar. Oh, akacak gibi duruyor. on beş dakika sonra geri geleceğim. Geri geldim. Hemen şu maskeyi çıkartıyorum. Çok güzel bir his. Bayağı bir suluyuz. O içerisindeki sıvıyı bayağı bir yüzüme bırakmış şekilde gözüküyor şu an. Yüzüm bayağı ıslak. Şöyle birkaç dakikada yüzümde kalanları cildimin böyle tamamen emmesini bekleyeceğim. Ondan sonra hemen makyaja geçebiliriz. Smashbox'ın Primer Water'ını kullanacağım.
Şöyle makyaja başlamadan cildimizi iyice nemlendirmemiz gerekiyor. Bir de benim kuru ciltli olduğumu düşünürsek bu adımlar benim için ve benim gibiler için çok çok önemli. Süngerimi yıkadım geldim çünkü bayağı kirliydi. Birazdan mı yakınlaşsak? Benim kadar böyle kafasını kameraya sokup makyaj videosu çeken var mı acaba? Şimdi ben ilk olarak sivilce izlerimi ve şuradaki güneş lekelerimi kapatarak başlayacağım. It Cosmetics'in Bye Bye Under Eye kapatıcısını kullanacağım. Bendeki rengi medium. Parmağıma alıyorum üründen biraz. Eritiyorum. Sivilce izlerimin üzerine, güneş lekelimin üzerine, kapatmak istediğim yerlere ürünü bırakıyorum. Nemli süngerimle dağıtıyorum. Aşırı güzel bir kırmızı ruj keşfettim. Sizinle paylaşmak için can atıyorum. Gerçekten o kadar güzel bir kırmızı ki bugüne kadar kullandığım en güzel kırmızı ruj olabilir kendisi. Eğer sizin böyle lekeleriniz falan yoksa bu adımı direkt atlayabilirsiniz. Fondöten olarak Bobbi Brown'un Long Wear Even Finish Foundation'ını kullanacağım. Elimin üzerine alıyorum. Tekrar süngerimle dağıtıyorum. Bobbi Brown'un ben cilt ürünlerine çok çok güveniyorum. Eğer böyle özel gününüz için fondöten arıyorsanız bence Bobbi Brown'a bakabilirsiniz. Ve mutlaka boynunuza da fondötenden getirdiğinize emin olun. Böyle fotoğraflarda maske takmış gibi çıkmak istemezsiniz. Bu arada bin abone olduk. Gerçekten hala inanamıyorum, böyle sayfama tekrar tekrar <laughs> girip bakıyorum gerçek mi diye. Ben YouTube'a başlayalı bir seneyi geçti yani. İlk başlarda çok fazla video yüklemiyordum yani. Öyle çekebilirsem atıyordum. Vaktim falan da olmuyordu zaten. Fakat bu son iki aydır falan bayağı bir video yükledim. Haftada iki video atmaya çalışıyorum en az. Ve bu da gerçekten büyümeme yardımcı oldu bence. Ve şu an artık daha böyle sorumlu hissediyorum video atma konusunda. Tekrar kapatıcıma dönüyorum. Bu sefer göz altlarıma uyguluyorum. Şöyle biraz burun çevreme de getireceğim. Hafif alnımın ortasına. Yine süngerimle dağıtacağım bunları da.
Şöyle süngerde kalanla burnumun üzerinden geçiyorum. Bir de çenemden. Pudraya geçiyorum fakat pudra ile ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben göz altlarıma çok fazla pudra uygulamayı seven bir insan değilim. Hem kuru gözükmesini sevmiyorum. Göz altlarım bayağı kuru. Hem de gözlerim çok sulanır, böyle rüzgar olsun, güneş olsun. Çok sorunlu bir insanım o konuda. Böyle şıpır şıpır gözüm akmaya başlar. O yüzden göz altıma pudra sürdüğüm zamanlarda böyle gözüm sulandığında falan böyle bir çizgiler falan oluşuyor orada. Çok kötü bir görüntü oluyor. O yüzden ben göz altlarımı çok fazla pudralamıyorum. Fakat bugün böyle makyajımın dayanıklı olmasını istediğim için bir pudra geçeceğim. Fakat nasıl geçtiğimi göstereceğim hemen size. Bare Minerals'ın Translucent Powder Duo'sunu kullanacağım. Buradaki mat olan transparan pudrayı alıyorum küçük fırçaya. Fazlalığını atıyorum. Ve sadece şuradaki şu katlanma çizgimin üzerinden geçeceğim pudrayla. Sadece bu kadar. Aynı şekilde diğer gözüme de uyguluyorum. Daha geniş bir fırçaya geçiyorum. Yine mat pudramdan alıyorum. En sorunlu yerlerim şu mimik çizgilerim. Fondöten hep orada toplanma yapar. O yüzden o kısma uyguluyorum. Ve bir de göz kapaklarımdan geçiyorum pudrayla. Cildime krem ürünler uygulayacağım için o kısımlara pudra getirmedim. Şimdi önce göz makyajını bitirelim. Zaten çok çok basit tutacağız göz makyajını çünkü dudakların patlamasını istiyoruz. Fenty Beauty'nin Moroccan Spice paletini kullanacağım. Buradaki mat kahveyi alıyorum bir karıştırma fırçasına. Katlanma bölgeme uyguluyorum. Bu köşelere yoğunluk veriyorum. Bu palette mat ten rengi bir far olmadığı için başka bir palet kullanacağım. Tarte'ın Clay paletini alıyorum. Buradaki ten rengini alacağım. Herhangi bir ten rengi far kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Benim elimde bu olduğu için bunu kullanıyorum. Bu iç kısımları temizliyorum.
Bu gözlerinizin böyle daha açık gözükmesini sağlayacak. Farkı görüyorsunuzdur iki gözüm arasında. Bu çok çok daha açık duruyor. Böyle cut crease gibi de yapabilirsiniz. Önce kapatıcınızla çizip sonra ten rengi far uygulayabilirsiniz. Fakat o zaman çok çok keskin olacağı için kırmızı rujda bilmiyorum, çok da iyi gitmeyebilir. Bu şekilde bence daha uğraşılmamış ve daha sade gözüküyor. Tekrar aynı sıcak mat kahve farıma dönüyorum. Daha ince bir fırçaya alıyorum. Alt kirpik dibime uyguluyorum. Eyeliner çekmeyeceğim bu makyajda. Eğer hiç far uygulamasaydım muhtemelen eyeliner ve kırmızı ruj yapardım. Fakat böyle kahverengi tonlarda bir far uyguladığımız için eyeliner çekmek istemiyorum. Onun yerine eyeliner çeker gibi kirpik dibimize koyu bir kahverengi uygulayacağım. Buradaki rengi alıyorum. Kirpik dibime uyguluyorum. Gözümün orta kısmından dış kısmına doğru uyguluyorum. Benim göz yapım da bu şekilde daha iyi duruyor. Çok fazla şu iç kısma gelmiyorum. Farın kenarlarını süngerinizle temizleyebilirsiniz. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Maskara olarak iki tane maskarayı birlikte kullanacağım. Bir tanesi Too Faced'in Better Than Sex maskarası, diğeri Maybelline'in Lash Sensational isimli maskarası. Önce Too Faced'i uyguluyorum. Maybelline'e geçiyorum. Göz kapağınıza bulaşan maskaraları hiç dert etmeyin. Kuruduktan sonra temizleyeceğiz. Islakken temizlemeye kalkmayın. Bu sefer daha çok bulaşacaktır her yere. İsteğinize göre takma kirpik de takabilirsiniz tabii ki de. Kaş fırçası alıyorum ve şu bulaştırdığım maskaraları temizliyorum. Tekrar kirpiklerimi kıvırıyorum. Anastasia Beverly Hills'in stick fondötenlerinden kontür rengi olan Mink'i kullanacağım. Bu bendeki minik boyu. Bunu fırçamın üzerine sürüyorum. Sonra cildime uyguluyorum. Aynı şekilde diğer tarafıma da. Bu sefer çok fazla ürün bırakmıyorum çünkü zaten fırçada ürünümüz var.
Çok güzel bir ürün, çok güzel dağılıyor ve çok da kalıcı gerçekten. Şöyle çok hafif çeneme de geçiyorum. Fırçada kalanları da alnıma uyguluyorum. Krem allık olarak M A C'in Powder Kiss Lipsticklerinden Impulsive isimli rengi kullanacağım. Bu rujları hem krem allık olarak hem de ruj olarak kullanabiliyorsunuz. Ve bunun da rengini gerçekten çok beğeniyorum. Hem dudakta hem yanakta çok çok güzel duruyor. Bunu da aynı şekilde fırçama alıyorum. Krem ürünler hem cildinizde daha güzel bütünleşiyor hem de çok daha kalıcı oluyorlar bence. Böyle özel günlerde de krem ürünler tercih edebilirsiniz. O kadar güzel dağılıyor ki. Nars'ın Laguna isimli bronzerini böyle geniş bir fırçaya alıyorum. Cildime uyguluyorum. Kırmızı ruj en çok da böyle bronz ciltlere yakışıyor. O yüzden birazcık kendimi bronzlaştırıyorum. Şimdi kuru süngerime tekrar mat pudramdan alıyorum. Kontürümün altını temizleyeceğim. Fırçada kalan kontür ürününü de şu çenemin köşesine geçiyorum. Aydınlatıcı olarak Anastasia Beverly Hills'in Glow Kit'ini kullanacağım. Bu bendeki Sun Dipped olan Summer ve Moonstone rengini karıştırarak uygulayacağım. Kaşlarımı Elf'in kaş maskarasıyla sabitliyorum. Daha ince bir fırçaya buradaki Summer isimli aydınlatıcıdan alıyorum. Göz pınarlarıma ve kaş altıma uyguluyorum. Şöyle son kez her şeyin üzerinden geçiyorum. Pudralarımı süpürüyorum. Tekrar makyaj spreyimi alıyorum.
Süngerle de şöyle hafif hafif cildimin üzerinden geçiyorum. Ve o güzeller güzeli kırmızı ruju uygulamaya geldi sıra. Too Faced'in Melted Matte rujlarından Lady Boss isimli rengi. Rujun linkini aşağıya bırakacağım. Sephora Online'dan alabilirsiniz. Gerçekten. Şimdi sürünce siz de aşık olacaksınız bence. Ben çok çok beğendim rengini. Ve bir o kadar da kalıcı. Ben bu rujla kahvaltıya falan gittim. Kahve içtim, krep yedim, pankek yedim, omlet yedim. Aklınıza gelebilecek her şeyi yedim ve hala yerindeydi. Sadece çok hafif şu iç kısımlardan çıkma yaptı. O kadar da olsun. Şimdi rengini neden bu kadar sevdiğimi açıklamak için başka bir rujla karşılaştıracağım. Sephora'nın likit rujlarından sıfır bir numarası. Sephora'nın kırmızısı da çok çok sevdiğim bir kırmızı. Fakat bu Too Faced biraz daha böyle soğuk bir kırmızı ve koyu demek istemiyorum ama bir tık böyle koyu bir kırmızı. Yani koyu bir kırmızı da değil. Yani nasıl açıklanır bilmiyorum ama her cilt tonuna çok çok yakışacağını düşündüğüm tam gerçek kırmızı bu renk yani. Bu kadar güzel bir kırmızı ruj hayatımda daha önce görmemiştim. Bana mı böyle geliyor sadece, yoksa siz de aynı düşünce içerisinde misiniz? Gerçekten güzel bir kırmızı mı? Yoksa ben mi delirdim bilmiyorum ama çok güzel bir kırmızı gerçekten. Rujla ilgili söyleyeceğim tek kötü özellik var. O da şu. Ruj hiçbir şekilde dudaklarınızda böyle kuru gözükmüyor ya da çizgilerinize falan da olmuyor. O şekilde bir sorun yok. Fakat ruju çıkardıktan sonra dudaklarınız çok kuru hissediyor. Böyle bana lip balm ver diye ağlıyor dudaklarınız ruju çıkardıktan sonra. Ama onun dışında hiçbir şekilde dudakları kuru hissettirmiyor ya da böyle kuru durmuyor dudaklar. Ama çıkarttıktan sonra öyle bir sorun yaşıyorsunuz. Ufak bir sorun, bence o da göz ardı edilebilir. Şu saçlarımı da açayım artık.
Ve makyajın son hali bu şekildeydi. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye!